Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle e, Streamer Daily oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım. MOBA değil, bu sefer ne yapalım? Farklı bir şey yapalım. Battle Royale yapalım. E, Race yapalım. Bir de R P G, R P G yok. R P G Hack and Slash olabilir, deneriz. Evet, adımız Enes Bayrak, kanal adı Enes Bayrak Y T. Evet arkadaşlar, biz Enes. Farklı bir şey olsun. Tab tuşuna basarak yeteneklerinizi seçebilirsiniz diyor. Ben burada genelde moderatörü seçiyorum. Ama bu sefer farklı bir şey yapalım. Hatta yapmayalım. Moderatör iyidir. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı kuralım. Kasa kurulumu diyoruz. Parçaları ekleyelim. Bilgisayarımızı çalıştıralım. Evet, ayarlar, ses kontrolleri. Bunu biraz daha düşürelim. otuz. Evet, mailler. Evet arkadaşlar, bu mailde diyor ki işte alt tab yapabilirsin, ikinci ekranı al, O B S'ye giriş yap falan filan. Ondan anlatıyor. Teyzemin oğlu da ben de iddiaya giriyor. yüz takipçi yap. Diyor ki ben sana yüz T L vereyim. Ee, bir de e, yayıncılığa başvurmuşuz. Onun şeyi var. Bir de babamız diyor ki yeni çocuk, yeni çocuk doğurduk. Yani sana bir kardeş yaptık. Bu yüzden bilgisayarını garaja taşıdık. Sessiz olman gerekiyor gibisine mesajlar yollamış. Evet. İlk önce seçtiğimiz oyunları yükleyelim. Yükle. Yükle. Hemen. Yükle. Yükle. Hemen. Yükle. Yükle. Hemen. Evet. Şu anda evet, O B S yayınları ne yapalım mesela? Battle Royale denemedim bugün. Deneyelim neymiş? Deneme yayını yapıyoruz. Adımızı Gaug diye bu oyun. Oyuna geç. Nasıl bu oyun lan? Bu mu Battle Royale? Yılan oğlum bu. Kandırmışlar sizi. Vallahi kandırmışlar sizi bak. Ben aralarında en çok şeyi sevdim. Araba oyununu. Güzel çünkü. Hoşuma gitti. Evet, engeller falan da koyuyor. Ama bu Battle Royale falan değil yani. Sizi keklemişler. Ben de Battle Royale deyince dedim herhalde güzel bir şey. P U B G gibi bir şey zannettim yani. Aa, bunları yiyince ne oluyor? Ha, puanımız düşüyormuş. Evet, devam edelim.
Alt tab yapalım. İzleyicimiz artmış. Oyunu değiştirelim. Araba yarışı. Kameramızı ayarlayalım bir saniye. Evet, kameramız bu şekilde güzel. Oyuna geçelim. yüz aboneye ulaştığımızda kuzenimizden para alacağız. Onunla bir anakart, pardon anakart demişim. Bir monitör alacağız. Belki bir tane kart alırız. Bakalım. Devam. Devam. Çabuk çabuk geçelim bunlara. Çabuk çabuk yapalım. Ama bir T L bağış yapmış. Alt tab devam edelim. Kaç tane takipçimiz olmuş? on tane takipçimiz var hala. Belki yüz aboneye gelmeyiz bile. Belli olmaz. Çarpacağız yine. Belli oldu zaten. İki. Abone artışımız yok. Bence yayını kapatalım bir. O B S'yi kapat. Tamam. Diğer ayarlarımızı göstereyim. Arkadaşlar şuradan kendinize meslek seçebilirsiniz. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Daha çok buradan işte yazılım işiyle uğraşabilirsiniz. Daha güzel getirisi var. Tek seferde yüz, yüz T L kazanabiliyorsunuz. Yani bu da sizin aşağı yukarı bilgisayarınızın bir iki parçası demek oluyor. Alışveriş yerleri de var arkadaşlar. İsterseniz mağazadan alışveriş yapabiliyorsunuz. İstersen iki tane de web sitesi, web sitesi bulunmakta. Bu iki web sitesi çok ucuza vermekte. Hatta bir tanesi daha da ucuza veriyor. Ama birisi yedi gün, çok ucuz olan yedi gün. Ucuz olmayan ise ikinci monitör satın alıyor bak. Görüyorsunuz. Ee, ne yapalım? İhtiyacımızı dolduralım. Bir almaya gidelim. De aslında kuzenden para yok, neyse. Alışverişe git. Mağazaya git. En ucuz monitörlerden bir tanesini alacağım, geleceğim arkadaşlar. Kaç paraymış? yedi yüz seksen, üç yüz yirmi, kırk beş. kırk beş T L'liyi alalım. Sepete ekleyelim. Koştur koştur gidelim. Koydum, aldım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şunu şuraya koyalım. Bir tane monitörümüz var. Şu monitörü şöyle biraz daha sağa kaydırarak, şunu da şöyle şuraya alarak, oh, falan mouse şeyi aldık iyice.
Evet, şimdi monitörümüzü alalım. Pek fazla bir şeyle oynamayacağım çünkü. Oynayınca ben tekrar kuramıyorum. Yeteneksizim herhalde o konularda, anlamadım. Evet, ikinci monitörümüzü aldık. Kurulumunu yapalım. Bilgisayar. Bilgisayar geç açılıyor. Biraz gezelim, bir şeyler yapalım. İşte. Açılmak üzeredir. Bir şey kalmamıştır. Evet, mail. İkinci monitörü aldım diyor. İşte ikinci seviye anakart istiyor. Başka bir şey yok. Evet. Hangi araba yarışı popülermiş? Yallah dört. Race. Bak şimdi kamera ayarı yapalım. Yayına başla. Oyuna geç. Evet. Görüyorsunuz. İkinci kamera, ikinci şeyi aldığımızda, monitörü aldığımızda böyle bir ekran gelecek karşınıza. Burada takipçinizi izleyebiliyorsunuz, izleyicinizi izleyebiliyorsunuz. Birçok şeyi görebiliyorsunuz. Çarptık. Evet. İkinci anakartı da ne zaman alırız? Kuzen'den yüz T L aldığımızda alırız. Bunun için birkaç tane ayarımız var. Onları da göstereceğim size. Takipçi kasmak için falan. Bak, yayıncı gelirse e, reklam yayınla dediğimizde size e, değişen bir komisyonla para veriyor. Yani aşağı yukarı yüzde üçlük bir komisyonla para vermek herhalde. Deneyelim. Evet. on dört abonemiz oldu. Bir moderatör tuttuk, bir alt yaramadı baksana. Hiçbir şey yapmıyor. Evet. Bayağı hızlı. Evet, ikinci takipçimiz, izleyicimiz geldi. on sekiz tane takipçimiz oldu. Bunları daha arttırmak için birkaç tane ayarımız var. Onları da büyük ihtimalle ikinci partta göstereceğim size. Şimdilik biraz oyunu tanımak amaçlı yapıyoruz biz bunu. Evet, yirmi üç abonemiz, yirmi üç takipçimiz oldu. Daha abone kasacağız. İşte otuz gün sonra babamız bizi evden yollayacak, ev alacağız, araba alacağız. İşte YouTube'a video atacağız, oradan para kazanmaya çalışacağız. Birçok şey yapacağız sizinle birlikte. Evet, bu yarış bitsin de Instane diye bir yazı gelmiş bakın. Razer. Ama takipçimiz yirmi dokuz oldu. Daha da artacak inşallah, otuz oldu. beş tane de izleyicimiz var. Evet, izleyicilere bir reklam yollayalım gelirse o süre içerisinde. Ki ben yollayana kadar düşecekler sanırım. O artıyor, hala artıyor. Güzel. Evet, devam. Hadi. İzleyici yazıcı gel. Evet, yedi izleyicimize reklam yolladık. Oo. Normalde aradan geçemezdim. Nasıl geçtim anlamadım ben de.
Aha, Insta neydi? Evet. Arkadaşlar oyunumuz çok güzel bir şey. İsterseniz beni takip ederek de izleyebilirsiniz. Zaten oyunun linkini aşağıya koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Oo, zamanlamam çok, çok süper. Zaten canım sıkılıyor orada gibisine yorumlar yapıyorlar. kırk iki. Hadi bir reklam daha yollayalım. Reklamdan sonra önüne gelen de yayıncı oluyor gibisine yazılar paylaşıyorlar. Moral bozuyorlar resmen. Gerçekte olanların tıpkısının aynısı diyelim hatta size. Gerçekte de bunlar oluyormuş. Yani daha doğrusu büyük YouTuber'ların alt yorumlarına baktığımızda bunları görüyoruz yani. Hatta YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımız da benim gibi. Gerçi bana daha yazmadılar ama yazarlar diye ümit ediyorum daha. Gerçi reklamın iyisi kötüsü olmaz, yazsınlar. Benim işime gelir. Evet. Bu son reklam verişim olsun. Reklam kapatacağım. Yani daha doğrusu yayını kapatacağım. Başka bir kanaldan host aldım. Host için yayıncıya teşekkür et. Beklenti abone sayısı on artar. Max değerine geçemez. İzleyicinin ondan fazla olamaz. İzleyici sayısı mı? Saygınlık yüzde on mu? Evet. Şu. Ee, dört. Biraz da just keep cast so, sadece sohbet yapalım. Race. Ee, özel anılar. Yayınımızın adı da özel anılar olsun. Ne yapalım? Ee, çeşitli videolar mı izlesek? Ee, şimdi ee, abone moduna geçelim. Buradan güzel bağışlar geliyor bazen. Gelmeyebiliyor ki gördüğünüz gelmedi. Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünkünü bugün burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.